Tekrar merhabalar arkadaşlar. Zehra Güney ben. Masal ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Bu eğitimleri isterseniz benden Ankara'da yüz yüze, isterseniz tüm dünyada online olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Yüz yüze ile online arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. İmajinasyonla çalışan, işleyen bir sistem olduğu için isterseniz yüz yüze olun, isterseniz görüntülü e, konuşma esnasında yapın bunları. Hiç fark etmiyor. Hatta çok daha rahat oluyor online eğitim. Arkadaşlar on sekiz Mayıs on yedi Nisan arasında Almanya'da bulunacağım. Bu eğitimleri benden orada yüz yüze alabilirsiniz. Özel danışmanlıklarda alabilirsiniz tabii ki. Bekleyen öğrencilerim var. O yüzden e, hızlı bir şekilde gidip hızlı bir şekilde eğitimlerimi, <laughs> özel danışmanlıklarımı gerçekleştirip tekrar Ankara'ya geleceğim. Sonrasında Ankara'da da yüz yüze eğitimlerimiz, online eğitimlerimiz devam edecek arkadaşlar. E, daha geniş çaplı bilgi edinmek isterseniz bu eğitimlerle ilgili, modüllerin içerikleriyle ilgili Zehra Güney Akademi'yi Instagram hesabımdan takip edip orada içeriklere ulaşabilirsiniz ya da bana telefon açabilirsiniz arkadaşlar. sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç Türkiye için, Almanya için artı kırk dokuz yüz yetmiş sekiz altı yüz elli bir yirmi beş kırk, hepsi Instagram hesabımda da var. Selamlar, sevgiler.